Ankara'dan. Bununla ilgili de işte enflasyon tahminleri ve enflasyonun düşmesiyle birlikte biraz bütçelerde rahatlama. Tek umudumuz, yani duacıyız enflasyonun düşmesine, bizi getirmiş olduğu nokta bu fiyatların. Şimdi onun üzerinden konuşalım. Bu kira nereye gidecek? Kira artışı nasıl durdurulacak? Bir tavan uygulamasından bahsedemiyoruz. Doğal bir tavan var mıdır? Nasıl anlamak, nasıl yaklaşmak lazım? Sektör dinamiklerini nasıl anlamak lazım? Sektör profesyonelleri, çalışanları nasıl, ne söylüyorlar bu konuda? Biraz pazarı anlamaya çalışıyoruz ve dinamiklerini anlamaya çalışıyoruz. Burada Evrim Kırmızıtaş Başaran, gayrimenkul değerleme uzmanı bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Teşekkürler vaktiniz için Evrim Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hepimize. Şimdi bir doyma noktası var mı? Hani fiyat artışı var ama nereye kadar artar? Kontrolsüz artış nedir bunun doyma noktası? Ne olabilir? Kriterleri nedir o doyma noktasını tespit etmek için, uygulamak için? Böyle başlayalım, devam ederiz.
Az önce Ankara... Tabii ki, aynen. Az önce Ankara'ya bağlandığınızda Esra Hanım çok da güzel özetledi ve bunun da haberini şöyle ki verdi. Kira tavan sistemi ülkemizde uygulanmıyor. Evet, maalesef uygulanmıyor. Ve dünyada aslında birçok örneği de var. İşte Avustralya, Avusturya, Belçika, Fransa, Almanya, Kanada gibi ülkelerde uygulanıyor. Bizim ülkemizdeki o tavan sisteminin uygulanmaması ne demek? Yani siz bir sitedesiniz ve şu anda rayiç bedeliniz 5.000 lira civarında. Daha sonra talep geliyor 6.000 lira. Daha sonrasında yeni gelecek olanlara bir bakıyorsunuz bir yabancı geliyor ve diyor ki ben buraya 1.000 euro veriyorum diyor. Ve bir bakıyorsunuz bir anda rayiç bedel 6-7 bin konuşulurken 10 binler, 12 binler, 15 binler konuşulmaya başlanıyor. Çünkü o özellikle yabancıların da bu Rusya-Ukrayna savaşından sonrasındaki talepleri dolar ve euro konuşuyor olmaları, onların serbestisi. Biz şu anda ülke olarak istediğimiz rakama verme şeyimiz var, özgürlüğümüz var Afşin Hanım. Hal böyle olunca
Evrim Hanım, pardon kısacık, 1,5 ay oldu Ukrayna Savaşı başlayalı. Siz bunun da şu anda sektörde etkisi olduğunu gözlemliyor musunuz?
gözlemliyor değilim. Şu anda TÜİK'in verilerine göre birinci sırada Antalya. Yani biz İstanbul'a bile şu anda geçtik Afşin Hanım. %120'lik artışla Antalya şu anda birinci sırada, İstanbul %112'lik artışla kira artışında şu anda ikinci sıraya düştü. Daha sonrasında Ankara gelmeye başladı. O hemen açık ara farkla kiraları bir anda 3 katına 4 katına çıkarttı inanılmaz şekilde. Diğer taraftan mesela normalde orta gelirli ve dar gelirli bir aile Bağcılar, Ümraniye, Esenler, Büyükçekmece, Küçükçekmece o bölgede ortalama 1000 liraya 2000 liraya rahatlıkla yaşayabiliyordu. 3+1 bir dairede. Şu anda minimum rakamlarımız Afşin Hanımcığım 5000 TL'den başlıyor. Baktığınızda inanılmaz bir rekor seviyeye geldi o bölge. Diğer taraftan Kadıköy, Beşiktaş, Şişli, Bakırköy ve Sarıyer gibi bölgelerde ise rakamlar şu anda minimum 7-8 bin lira civarında. Yani aslında 10-12 bin lirayı görüyor fakat biz şu anda artık o bölgedeki altı yerler olarak diye söylüyoruz. Hani Kadıköy'de birçok yeri var. Yani en azından Fikirtepe 7 bin lira. Ama bir Bağdat Caddesi dediğiniz zaman 15 bin lira. Yani aradaki makaslar da çok fazlasıyla açılmaya başladı.
Bunun aslında sebeplerinden bir tanesi pandemi. Aslında tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de şu anda duran inşaatlar ve bu sektörde şu anda birçok kişi kirada ve evinin yapılmasını beklerkenki süreçte evini bekliyorlar. Ve pandemi zamanında 2020-2021 teslim iken şu anda o 2022'nin sonuna ertelendi veya 2023'ün başında ertelendi. Ayrıca aynı durumda olan kentsel dönüşüm mağdurları da var. Yani kendi evini bekleyen.
Hı hı.
Bu durumda yeni kiralıkla ilgili talep ve arz noktasındaki sıkıntı onların evlerine geçememesi, yerini boşaltamamasından kaynaklanan kiracıların da sirkülasyonu ciddi şekilde engellemesi. Diğer taraftan bu yüz yüze eğitimle beraber işte üniversiteler vesaire şu anda baktığınızda eskiden Afşin Hanım bir öğrenci bir tane, yani 3 ya da 4 kişi de kalabiliyordu. Şimdi herkes bir kişi kalmak istiyor. Yani mevcut her ne kadar pandeminin koşulları hafiflemiş olsa da diğer taraftan işte az önce haber girildi, evlilikle ilgili maliyetler evet arttı. Artık insanlar evlenmek için kira talebinde bulunduğu zaman inanılmaz zor bir şekilde istemiş oldukları bölgeden tutma imkanlarını sağlayamıyorlar.
Bunu sık görüyor musunuz?
Peki
Merak ettim. Biz şimdi haberini yaptık, maliyetler açısından baktık. Bir de tabii insanların hani ne bileyim yani sevmiş, evlenmişler, Allah mesut etsin ama yani bir çatı lazım tabii. O çatıda dönüp dolaşıp enflasyona, işte ekonominin dengelerine temas ediyor. Siz ne görüyorsunuz burada? Hani insanlar neler yaşıyorlar? Belki gerçek hayattan da yani gündelik hayattan da örnek verebilirsiniz diye merak ettim.
tabii ki hemen örnek verebilirim size. Örnek veriyorum, iş yeri Üsküdar'da ama kendisi, pardon özür diliyorum, Avrupa yakasında iş yeri var ama Avrupa yakasındaki fiyatlar çok artmış vaziyette.
Hı hı. Tabii.
Beşiktaş'ta yeri var. Ben mesela diyorum ki işte Üsküdar'da veya işte daha belirli ilçelerde, işte Bağlarbaşı gibi metrekaresi daha düşük olan yerde oraya da kirada olması, daha sonrasında işte vapurla gelecek ama daha sonrasında şeyleri kullanmak zorunda kalacak. Yani metrolar, metrobüsler, ulaşım araçlarını kullanarak en azından bulundukları iş yerinin bulunduğu veya çocuklarının okulu olduğu bölgelerde artık kirada oturmak lüks oldu Afşin Hanım. O yüzden de insanlar artık ulaşım yoluyla bazen farklı kıtada oturarak bu çözüme gitmeye başladı. Ve şu anda merkez dediğim işte Beşiktaş, Kadıköy, Şişli, Etiler, Bebek ki zaten bunlar evet en yüksek tavan noktalar ama biz çevresindeki bu Bağcılar, Esenler, Başakşehir o bölgelerde de rakamların da artmasıyla beraber artık
Allah, Evrim Hanım ses gitti.
insanlar...
Ay, şimdi geldi geri. Tamam. Şimdi duyuyoruz. Artık insanlar dediniz, ondan sonra kaybettim ben.
Şu anda duyuyorum, evet.
Geliyor, geliyor. Devam edebiliriz, buyurun.
Tamam. Dolayısıyla baktığınızda bu şu an duyuyorsunuz, evet, okey.
Duyuyorum. Hı hı.
<laughs> Şu anki aşamada insanlar yaşamış oldukları yerde bu imkanı sağlayamadıklarından dolayı ulaşımla ancak bunu sağlama noktasındalar.
Duyuyorum. Buyurun.
Birçok kişi de İstanbul dışında İş yeri arayarak en azından makul bir şekilde evimi geçindirecek kadar şartlarımı sağlayayım deyip de göç edenler de oldu. Bu da çok önemli bir detay. Tabii onun sayısı çok değil ama birçok işte böyle radikal kararlar da aldı Afşin Hanım.
Ya başka şehirlerde de İstanbullular geliyor diye emlak piyasası etkileniyor mu? Bilginiz var mı?
<laughs> Şöyle söyleyebilirim size, şu anki aşamada biliyorsunuz bu yabancı konutlara satışta özellikle 250 bin dolardan 400 bin dolara çıkmasıyla beraber içeri tekrar bir dolar girdisi olacak ama bu rakam yine değişmeyecek. Çünkü onlar için doları biz 14-15'e çarpıyoruz. Onlar için aynı durum söz konusu olmuyor. Yine alım güçleri çok fazla. Biz vatandaş olarak hem kiralıkta hem de satılıkta zorlanmaya başladık.
Tabii.
Nedenine gelince, çünkü müteahhite baktığınız zaman Afşin Hanım, düşünün ki size çok daha yüksek fiyat teklif eden bir yabancı yatırımcı geldiği zaman o dakikada tabii ki kendi ticaretinize bakıyorsunuz, menfaatinize bakıyorsunuz ama baktığınızda da oradaki rayiç bedeli otomatikman arttırmış oluyorsunuz. Hani sizin de suçunuz yok çünkü siz de sonuçta enflasyon oranlarına direnmeye çalışıyorsunuz. Çünkü alım güçleri herkesin arttı ve inanılmaz bir güç noktada. Şimdi kiracı dediğiniz noktada baktığınızda mal sahipleri evet uyanık diyoruz ama birçok işte mağdur çünkü eski kiracısı var ve şu andaki eskiden kira almış olduğu rakamla evini geçindirebiliyordu. Şu anda o rakam yetmiyor ama bir taraftan da çıkaramıyor. O kadar çok fazla aradaki makas açıldı ki yani hem eli kolu bağlı oldu, bir taraftan da kira tespit davası açayım diyor ama davayı açmak için bile mahkeme ve avukat bile, o da bir yasal süreç. Onun da bir hem maddi hem manevi bir takım sıkıntıları var. Dolayısıyla şu anki süreci açık ve yani özetlersek geçici bir süreç olarak neden görüyorum? Çünkü bu TOKİ'nin yapmış olduğu binlerce konut, artı bu kentsel dönüşüm, şu anda devam eden sektörle ilgili yapılan bu hamlelerle birlikte bir yıl, en fazla 2 yıl içerisinde daha eski zamanımızdaki gibi durağan döneme geleceğiz. Şimdi rakamlar uçuyor Afşin Hanım. Şöyle bir konu daha var. Bu rakamlar aşağıya iner mi? Benim öngörüm şu anda satılık ve kiralıkta aşağı inme durumu çok zor. Yani bunlar iyi günlerimiz demiyorum. Yanlış anlaşılmasın fakat şu anki aşamada çünkü artık gayrimenkulde eğer o fiyat görüldüyse bir daha aşağı inilmiyor Afşin Hanım. Yani o rakam görüldüyse artık o rakam üzerinden satışlar gerçekleşiyor ve çok enteresan bir şekilde yine de insanlar alıyor, satıyor ve de kiralanıyor. Yani piyasa çok hareketli.
1-2 yıl mı diyorsunuz Evrim Hanım? Daha hani sükuneti görmemiz için.
Şöyle devam etmekte olan inşaat projeleri ve yeni yapılan binlerce konutun üzerine çünkü o yapılan biliyorsunuz inşaat projeleri de şu anda satılık olarak piyasaya çıkıyor. Yani onlar kiralık olarak çıkmıyor. Şimdi birçok kişinin hayali o evde oturmak ama o evde müteahhit o da kendi menfaati doğrultusunda şu anda tiko para verip de işte bir yabancı İranlı ki şu anda İranlar açık ara farklı önde. Şubat ayında yine rekor kırdılar. Geçen sene şöyle söyleyeyim ben size 58 bin İranlı vatandaş aldı ve bu yine bir rekordu. Geçen ay 711 İranlı almış. Irak ikinci sırada, üçüncü sırada Rusya, dördüncü sırada Kazakistan, 5'te Almanya. Bu yeni yapılan konutlarla ilgili de biraz da vatandaşın mağdur olmasının sebebi Yatırımcıların çok ciddi bir şekilde hücum etmesi ve rakamların hep dolar üzerinden konuşuluyor olması. Bu sürecin ilerleyen zamanda bu onlar yerlerine geçip de yeni konutların gelmesiyle beraber bizler için, yani vatandaşlar için, Türk vatandaşları için çok daha alımı kolaylaşacağını umut ediyorum.
Evrim Hanım, şimdi sizin anlattıklarınız bana çok ilginç başka sorular aklıma getiriyor. Onları sorayım size teker teker. Farklı ülkelerden de Türkiye'de konut piyasasına ilgi olduğunu söylediğiniz için merak ettim. Örneğin Ukrayna Savaşı başladı. 1,5 ay kadar bir süre geçti. Hop, bunun etkisini burada görebiliyorsunuz. İşte Euro üzerinden bir talep oluyor. İnsanlar ülkesinden ayrılıyor. Mesela Ruslardan talep gözlemleyebiliyor musunuz? Çünkü Rusya'ya da dünya kapılarını kapatıyor bir taraftan.
Tabii ki.
Orası için, o açıdan da hani mesela kiralığa mı rağbet ediyorlar? İşte satın almaya mı daha çok meyilliler? Bunların hepsi aslında önemli fikirler veriyor. Bir de hangi memleketlerden Türkiye'de konut almaya ve kiralamaya ilgi yoğun ve hangi şehirlere yoğun?
Çok Evet, şöyle ki öncelikle Rusya'dan bahsetmek istiyorum.
Hı?
Normalde her yıl, yani her ay biz bu TÜİK'in verileri, bu arada şu anda elimde de bu TÜİK'in verilerindeki istatistiklere göre de, elimdeki notlara göre de hareket ediyorum.
Hı hı.
Her zaman ben aylık ve yıllık kontrol ettiğimde Rusya ilk 5'te 10'da standart olur. Ama ilk 3'te özellikle rakam bazında hiçbir zaman böyle bir patlama yaşamamıştı ki bu satılıktan bahsediyorum öncelikle.
Ha. Hı.
Yani İran her zaman birinci sırada yabancı komşumuz, yani direkt olarak tabii ki komşuluğun bir yıl, yani aylardır hep birinciliği her zaman koruyor.
Hı hı.
Irak her zaman yine ikinci sırada olmayı başarmıştır. Üçüncü sırada genel olarak hep işte Afganistan bir ara bir açıktaydı. Şu anda Rusya yerleşti. Dördüncü sırada Kazakistan. Rusya mesela geçen ay 509 alım yapmış. TÜİK'in verilerinden bahsediyorum. Kiralıkta baktığınız zaman İstanbul'da evet talep gösteriyor. İstanbul'da bir patlama yaşamasını sağladı ama en fazla onların talep gördükleri yer Antalya. Yani onların artık başkenti gibi. Yani Moskova ve Antalya diye düşünün. Samimiyetle söylüyorum. Çünkü oradaki rakamlardaki Antalya piyasalarını da bizzat gözlemliyorum. Rakamlar otomatikman 2 katına da değil, hem 3, 4 katına çıktı ve yani onda bile hala da talep görüyor. Bir de şöyle bir durum var. Ben şimdi size şöyle bir soru yöneltmek isterim. Hani beraberce insanlar hepimizin düşünmesi açısından. Düşünün ki siz normalde kirada olan bir yeriniz için belki de işte talepte bile değil veya işte böyle bir yer düşünür müsünüz diye akın edildiği ve bunu euroyla hani piyasanın 2 katını 3 katını teklif edildiğini düşünün. Birçok kişi de bu konuda euro bazında aldığı için ve euro da her daim arttığından, dolar ve euronun artışından dolayı mal sahipleri için birçok mal sahibinin de hayatı değişti baktığınızda. Yani olmayacak rakamlara erişti Afşin Hanımcığım. Hal böyle olunca hani tek taraflı memnuniyette söz konusu değil. Açık ve net. Ama buradaki memnuniyetsizlik nerede oluyor? Antalya'da yaşayan yerel halk, orada 12 ay boyunca yaşayan vatandaşlarımız. Onlardan işte yeni evlenen varsa veya öğrenci varsa, oradaki üniversitedeyse veya burada işte memur hayatı yaşayan biraz daha dar gelirli, orta gelirli bir aile eğer söz konusuysa o zaman tabii onları ciddi bir şekilde vurdu bu konu.
Peki Evrim Hanım, şimdi bunlar çok ilginç. Bunların hepsi de aslında sosyolojik boyutu olan meseleler. O kulakla da dinliyorum sizi. Şimdi kur avantajını kullanan başka ülkelerin vatandaşları ülkenizdeki emlak piyasasına rağbet ettiğinde eğer sizin vatandaşınız bir mağduriyet yaşıyorsa bu bambaşka serzenişlerin de önünü açar. Dolayısıyla burada acilen sistem, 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 düzenleme, düzenleme, düzenleme lazım. O gözle de şimdi soracağım size. Bizim şimdi sizin titriniz çok önemli bu konu için.
Haklısın.
Gayrimenkul değerleme uzmanısınız siz. Yani burada bir değeri konuşalım istiyorum ben. Bizim değerleme mekanizmamızdaki en akla uygun olmayan iş ne?
Anlaştık.
Nedir bizim değerleme sistemimizdeki temel parametreler ve sorunlu parametreler? Çünkü burada aslında temelde bir değerden bahsediyoruz ve o değerin gerçek karşılığı ne? İşte dış etkenlerle değerin savrulmasının sebebi ne? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Nedir bizim değerleme sistemimizdeki temel mesele? Çünkü biz o yüzden bütün bu başlıkları konuşuyoruz. Onun çevresinde şekilleniyor.
Afşin Hanım, değerleme sistemimizdeki en büyük kriterlerden bir tanesi, yine aynı cümleyi kullanacağım, bu arz talep dedim. Şimdi normalde siz tabii ki bir konut örnek veriyorum, bir sitedesiniz. Sitede de işte 300 dairelik bir siteden bahsediyoruz ve bütün dairelerin fiyatları da 1 milyon TL olsun. Sizin daireniz altın kaplama da olsa 2 milyon TL etmez. Normalde tabii ki bunu değerleme derken oranın bir rayiç bedeli vardır. Devletin koymuş olduğu rayiç bedelinde dışında bölgede oturmuş bir rakam vardır. Fakat şu anda bunu durdurulamaz hale gelmesinin tek sebebi o bölgeye, yani o bahsetmiş olduğum 1 milyon TL'lik siteye talep gelmesiyle 2 milyon TL dediği zaman mümkün değil, satılamaz diyoruz, 2 milyon TL talep görüyor. Başka bir kişi 2,5 diye koyuyor. Diyoruz ki hayır, bu sizin kriterlerinize uygun değil, bu bölge asla etmez. Bakın yan taraf şu kadar diyoruz, 2,5 milyon TL de işlem görüyor. Hal böyle olunca şu anda zaten insanların açıklama yapamama sebebi değerlerin şu anda karma karışık bir hale gelmesi Afşin Hanım. Çünkü daha öncesinde siz bu rakamı koyduğunuzda satılık rakamını işlem görmüyordu mülkler. Fakat şu an işlem görmesiyle beraber mal sahipleri hatta diyor ki şu anda ben 2,5 dedim, acaba 3 mü istemeliydim? Son dakika tapuda işi bozulan çok fazla insan var. Dikkatinizi çekerim. Diğer taraftan az önce siz dolar ve euro konusunda bir şey söylemiştiniz. O da çok önemli. O da Türk parasını koruma kanununa göre biz Türkiye sınırları içerisinde her zaman TL ile kira veriyoruz. Bakın bu çok önemli bir detay. Fakat eğer yabancı uyruklu ve orada ikametgahı varsa ve burada işte belli bir süre evinizi kiralamak istiyorsa o zaman yasalar diyor ki dolar veya euro alabilirsiniz. Ama işte ismi, soyadı ve bu konudaki işte ikametgahını ispatladığınız takdirde ve devletten normalde hiçbir zaman, mesela işte ben Boğaz'daki yalıları çok iyi bilirim. İşte 30 milyon dolar, 50 milyon dolar. Hayır, o dönem tamamıyla kapandı. Uzun bir süre önce kapandı. Bu özellikle Türk Parası Koruma Kanunu ciddi bir şekilde işliyor Afşin Hanımcığım. Fakat şu anda işte Rusya, Ukrayna, evet siz az önce bahsettiniz, son 1,5 aylık patlama ki de o da etkili oldu. Şu anda hemen bizim TÜİK'in verilerinde hemen istatistiklerimize Girmiş, hemen girdi.
Görülüyor.
Jet hızıyla girdi.
Hı hı.
Biz de hepimiz şaşkın olduk.
Hı hı.
Diğer taraftan geçen ayın, Nisan ayının TÜFE oranı 29.88 diyoruz. Ama artış oranlarına baktığımız zaman inanılmaz bir uçurum söz konusu.
Hı hı.
Bu süreçte biraz daha zamana ihtiyaç var. Yani şu anki rakamlar, evet, bir de bu...
Evrim Hanım.
Buyurun.
Yok, estağfurullah, şimdi bir şey söyleyeceğim. Yani <laughs> İstanbul böyle, 2000 yıldır böyle. Çevrede ne olsa gelir İstanbul etkilenir. Bir şekilde kafasını kaldırıp kendini gösteren bir etki çıkar yani İstanbul'dan. İstanbul biraz <laughs> coğrafya kadar biraz böyle bir şey.
Doğru. Dünyanın merkezi.
Şimdi siz, bunun da etkisi olsa gerek. Şimdi siz bunu anlatırken benim bir ahbabım şu anda telefonuma mesaj yazdı. Şöyle demiş. Canım o kadar sıkkın ki birebir okuyorum. Ev sahibim arayıp kirayı iki katına çıkarmamı istedi ve siz de kira konusunu konuşuyorsunuz demiş. Yani denk gelmiş yayında ve böyle bir şey söylüyor.
Hemen söyleyeyim.
Şimdi ev sahibi arıyor, kirayı iki katına çıkarmak istiyor. Yalnız yasa diyor ki mevcut uygulama 12 aylık tüfe ortalamasına göre olur. Biz ev sahibine ne cevap verebiliriz? Kusura bakma kardeşim, yasa da bunu söylüyor deme hakkımız var tabii ki. Yani vatandaşlık bilgisi olarak altını çizmek lazım. İşte ev sahibi de ondan sonra diyor ki ama diyor yan komşu şöyle, arka sokak böyle, ben buraları araştırdım, buraların değeri böyle uçtu diyor.
Kesinlikle.
Ne yapacağız? Yani burada şöyle aslında burada yasaya uygun, çok affedin.
Hiç önemli. Dava bile açamaz. Afşin Hanımcığım. Dava açamaz.
Ha, tekrar söyleyin.
Dava bile açamaz. Yani sizin o mal sahibiniz, uyanık mal sahibiniz o mağdur kiracıya benim evimin fiyatını iki katına çıkar veya TÜFE oranının üzerinde 29.88 değil de %30 bile yapamaz. 30 bile yapamaz. Yani bunu
Yapamaz ama bunu ben çok duydum etrafımda açıkçası. Ve insanlar da aman şimdi tatsızlık çıkacak, ondan sonra başka yerden başımız ağrıyacak diye orta yol bulmaya çalışıyorlar. O orta yol da ilginçtir, hep böyle 12 aylık tüfenin de üzerinde bulunuveriyor. Benim duyduklarım en azından, kendi çevremden bahsediyorum. Tabii ki benim çevremde duyduğumun bir bilimsel değeri yok. İstatistik paylaşmıyorum ama anekdot paylaşıyorum. Ne yapacak orada? Yani ev sahibi ne desin? Böyle bir şey yasal olarak mümkün değil. Dolayısıyla yok, yasa ne diyorsa ben onu yapacağım dediğinde, bu da dediğim gibi bilinçlenme amacıyla soruyorum size, herkes de duysun.
tabii ki kesinlikle
Nasıl gidecek ondan sonra? Yapmıyoruz, yasa ne diyorsa onu yapıyoruz diyecek.
yok. Şimdi bir yıllık bir kontratınızın olduğunu düşünelim ve Nisan ayında da sizin kontratınız yenileniyor. Ve bu bir örnekle gidelim ve kiranız da 1000 lira demiyorum, 10 bin lira olsun. Hani en azından bir hepimizin aklında kalacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi 10 bin lirada 2988 TL yapabilir. Yani 12.988 Türk lirası yapabilir. Bununla ilgili sizinle polemiğe girdiği zaman herhangi bir şekilde mahkemeye gidemez, dava açamaz. Zaten bu herhangi bir şekilde işlem görmez. Sadece bu polemikte kalır. Sadece mal sahibi karşı tarafı huzursuz etmiş olur.
Hı hı.
Çünkü otomatikman yenilenmiş oluyor.
Aynı şekilde 5+5 dükkanlar için de geçerli. Çünkü bu aradaki makasın çok açılmasından dolayı çok fazla kira diyor ki, örnek veriyorum, siz 10 bin lira otururken düşünün ki aynı sitede herkes 20 bin liraya oturuyor. O sizi bağlamıyor çünkü siz eski kiracısınız. Ve siz devletin koymuş olduğu yasaları uyguluyorsunuz. Ve sizi çıkartmakla ilgili herhangi bir avukat ve herhangi bir savcılık, herhangi bir şekilde bir hakim bununla ilgili bir karar yazamaz. O yüzden tüm kiracılar bu konuda rahat olsunlar.
Ya çok teşekkür ederim. Bu önemli bir şey. İnsanların canı sıkılıyor bu konuda. Herkesin geliri belli. Dolayısıyla da bütçesine göre bir takım hayat düzenlemeleri yapıyor ve bu son dönemde çok duyduğum bir şey. TÜFE ortalaması üzerinde kira istemek. Yani yasanın ne söylediği çok açık. Mal mülk sahipleri de lütfen kızmasınlar. Kendileri de mağduriyetlerini anlatıyorlar. Diyorlar ki bizim için de maliyet yükseldi, ne yapalım, biz de kendi zararımızı gidermeye çalışıyoruz. Yani ne mal sahibi ne kiracı, konu o değil ama sistem işlemezse insanlar karşı karşıya gelir. Sorun bu burada. Ya bu sistemin doğru ve sağlıklı işlemesi gerekir ki insanlar birbiriyle yüz göz olmasın, karşı karşıya gelip gerginlik yaşamasın.
Katılıyorum.
O amaçla sordum. Son birkaç dakikamız var Evrim Hanım. Şu tavan sistemi uygulayan başka ülkeler var dediniz, anlattınız, Avrupa ülkelerinin isimlerini zikrettiniz.
Tabii. Hemen üzerinden geçmek isterim.
Bilemiyorum yani Türkiye'de bir faydası olur mu, olmalı diye düşünür müsünüz, yoksa bize uygun değil midir, ne dersiniz?
Ben uygulanıldığı takdirde şahane bir şekilde aslında sistematik her şey çok kurallarına uygun olmuş olur. O zaman bahsetmiş olduğumuz gibi uyanık mal sahiplerinin devri tükenir. Aynı şekilde keza kiracılar da en azından o bölgedeki rayiç bedeli bilirler ve ona göre de oraya talip olurlar. Şimdi o üst tavan dediğimiz sistem işte Almanya gibi, Fransa gibi, Kanada gibi aslında dünya devi ülkelerin de uygulamış olduğu bir sistem. Demek ki o bölgeler buna ihtiyaç duymuş ki bunu uygulama noktasına gitmiş.
Hı hı.
Yani bu ne demek oluyor? Siz o bölgede, belirli bölgelerde örnek veriyorum, dediniz ki Beşiktaş'ın metrekare birim fiyatı 10.000 TL. 11.000 olamaz veya 10.500 olamaz.
Hı.
Ona göre de kira rakamları otomatikman belirlenmiş olur. Sizin eviniz 100 metrekare ise ona göre rakamı farklıdır. 150 ise, sizin eviniz Beylikdüzü'nde ise oradaki rakama bakarsınız, metrekare birim fiyatı. Tabii bu devletin koymuş olduğu rakam, tüm dünyada uygulanan, bizim ülkemizde uygulanmıyor.
Hı hı.
O zaten şu an Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiçbir zaman da uygulanmadı. Şu anda bu bir çözüm getirebilir mi? Bu aşamada getirebilir. Yani şu anki aşamada şu an güzel bir çözüm gözüküyor. Çünkü rakamlar tırmanıyor Afşin Hanımcığım. Yani hiçbir şey durdurabilmeden birçok kişi de bu konuda mağduriyet de yaşıyor.
Hı hı.
Hem de bu mal sahipleri de kiracılarını da üzmemiş olur. Evimden çıkın çıkın diye.
Tabii.
Diğer taraftan da bu aradaki makasla birlikte bir taraftan yeni veren mal sahibi 10 bin liraya verirken diğer eski kiracı 4 bin liraya 5 bin liraya oturuyor. Bu sefer de diğer mal sahibi de huzursuz olmuş oluyor. Bu da ortadan kalkar.
Hı hı.
Vallahi Evrim Hanım, cümlemize kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yazık günah.
Çözüm getirdik Afşin Hanımcığım ekranda. <laughs>
Ya zaten onun için yapıyoruz bu yayınları da, hani umarım bir fikir veriyordur. Sonuçta istediğimiz kadar fikir üretelim.
İnşallah.
Dönüyor dolaşıyor, karar vericiler ne yapacak, oraya geliyor iş yani. Ben kolaylıklar diliyorum. Cümle eşya yenilemek isteyene, ev arayana, ev bark kurmak isteyene.
Çok teşekkür ederim.
Olur, bundan da çıkarız diye umutlu bir yerde bitirelim en azından. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Gayrimenkul değerleme uzmanı Evrim Kırmızıtaş Başaran'la konuştuk. Bu konutta uçuk fiyat nasıl bitecek konusunda. Arkadaşlar reklam mı? Reklam, sonra buradayız.